Hi people, bugün şu beton parçasının üstünde durmaya çalışacağız. Bakalım becerebileceğiz mi? Bu arada ben boş işler müdürüyüm. <laughs> Tanrım, ne kadar da yüksek. Mother, çok korkuyorum. Father! Tanrım. Lanet bir şakaydı tabii ki, şimdi intihar edeceğim. Ya o değil de bu adam havada nasıl duruyor ya, şuraya bak. Evet, gidiyorum. Tanrım çok yüksek. Allah'ım ne olur bir itfaiye gönder. Ne oldu lan? Bu terslikte bir iş var. Ben aşağı atlamıştım. Hey durun, tekrardan deneyeceğim. Geliyorum. Amele sümüğü gibi yapışacağım. Aşkım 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 sıçayım aşkınıza, terk edecek misin, ayrılacak mısın? Ha?
Becereceğim.
Avradının maskesine boyun aparatı taktım. Eminim tek becerebildiğin şey lanet burnunu karıştırırken kimseye yakalanmamak. Tanrım, TikTok keşfetim bana küfrediyor.
Neden?
Tabii ki de cellat Father ve lavları yüzünden. Cercel, cemcel, cetvel, kalem tıraş.
Hey, TikTok kısaltmalarına çalışmalısın.
Ulan avradına fışkırtma, pardon kışkırtma videosu çektim. Tanrım, lanet telefonum kastı.
Cemre Solar aşkına ne olur vurma beni.
Cemre Solmaz lan o, lobiye git de öğren de gel. El bombası elde tutulur. Şimdi beynimin tamamını kullanarak oradaki people'ın avradını mumyalayacağım. Evet, bombamız hedefe gönderiliyor. Pat, işte böyle. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Bu videoyu keşfetten izleyen people, sana da selamlar. Lanet videoyu beğenip takip edersen beni mutlu edersin. Ne kadar da güzel bir gün ha? Şimdi size kolayca yukarı çıkmayı göstereceğim. Buraya geliyorsunuz, buzu yapıyorsunuz ve... Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Mümin ve güzel insanlar. Neden böyle beni becerecek gibi hareketler yapıyorsunuz?
Buraya gelmemen gerekliydi.
Bir yanlışlık oldu diyorum, anlamay mısın?
Seni öldürmememiz için bize birkaç sebep söyle.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye yaşamak dururken bu kavga ne diye? Ha?
Ne kadar da yanık sesi var.
Çok güzel. Bir ihtimal daha var, o da kaçmak mı dersin? <laughs>
Artık senin yaşama ihtimalin yok.
Siz öyle sanın. Altın dişimin hatırına bir beğenip takip eder misin? Hey, ne yapıyorsun? Sana çarpacağım. Ha? Ha? Sen de kimsin?
Sen neden kask takmadın?
Unutmuş olabilirim, evet.
Sen evde mi unuttun kaskını?
Şey evet, sanırım büyük annem aldı kaskımı, evet.
Neden takmadın?
Bu soruya nasıl yanıt verebilirim? Ya büyük annem aldı diyorum da.
Peki neden otobüse binmedin? Sana tehlikeye düşebilirsin. Ya da bir yerini koyabilir.
Evet, çok haklısın. Peki ne yapmam gerekiyor?
Kask takmalısın kafana.
Tamam, bundan sonra kasksız motor sürmeyeceğim. Teşekkür ederim. Sana da teşekkürler. At kardeş. Mua! Hello children, ben bugün pompalı modunda düşmanlarımızı pompikleyeceğiz. Pompiklendiniz bebeğim. <laughs> Tanrım, o kadar güzel gülüyorum ki güneşi gülüşüme nasıl sığdırdım acaba? Dur dur, vurma vurma, pompalım yokken. Gel şimdi. Pompik pompik. <laughs> Selamun aleyküm bot kardeş ha?
Hey ve aleykümselam.
Yeter ulan yeter. Bu bomba kardeşlerim için kardeş kardeş, abilerim için abi abi. <laughs> Bugün yine bana bana pompiklemek düşer. Özür dilerim, bilmiyordum geldiğini. Al bismillah, görmedim, affet beni. Aman aman, nerelere geldik bir anda.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Abdestsiz olman ha tanrım, ne kolsuz adamım be, ben de mi abdestsizim acaba? Ya hak, bakalım kime tutacak bomba. Ciu, pat. <laughs> Sen kolsuz ben kolsuz ha, nereye sıkarım ya, adam hariç her yere.
Öldüm işte AQ.
Ha ne yapıyorsun lan orada, büyük annesine 8x'le baktım. Reklamlar. Dinle bro. Hadi bu videoya like at ve takip et ha. Ha tanrım, bu da ne? Lanet olsun, lanet bir hile hile. <laughs> Hey Frank, beni aşağı indir. Hey, yükseklik korkum var Brandon.
Bu beni ilgilendirmez dostum. Arabaya binmeseydin o zaman. Ha?
Lan avradına Red Bull içirip kanatlandırdığım yükseklik korkusu diyorum. İyi sonunda. Hey Brandon, böyle bir hileyle hiç karşılaştın mı? Evet sana diyorum people. Neden bunu lanet olası yorumlarda belirtmiyorsun? Tanrım şuna bak. Hey ahbap, beğenip takip etmeyi unutma. Oo.